Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan Başkanlığı'nda gerçekleştirdik. Gündemimizde yer alan konularla ilgili paylaşımları sizlere aktarmak üzere huzurlarınızdayım. Öncelikle geçtiğimiz günlerde açık kalp ameliyatı geçiren Genel Sekreterimiz ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Suat Pamukçu Beyefendi'ye Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Bir an önce sağlığımıza kavuşarak aramıza dönmesini bekliyoruz. Ve yine bugün çok üzücü bir başka haber daha almış olduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşması sırasında geçirdiği rahatsızlık nedeniyle Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Sayın Hasan Bilmez hastaneye kaldırıldı acil olarak. Sağlık Bakanı sağlık durumu ile ilgili açıklamaları yaptı. Durumunun ciddiyetini koruduğuna ilişkin paylaşımlarda bulunuldu. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Sayın Hasan Bilmez'e Allah'tan acil şifalar diliyoruz. İnşallah tez zamanda iyi haberlerini alırız ve bir an önce sağlığına kavuşarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalarına kaldığı yerden devam etme imkanını yeniden yakalamış olur. Her iki milletvekilimize de Allah acil şifalar ihsan eylesin. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gündeminde önemli konular var. En başta asgari ücret meselesi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını yaptı. İşçi, işveren ve kamu kesimi bir araya geldi. Üzerinde durulan rakam maalesef açlık sınırına ilişkin rakamdır. Eldeki verilere göre Kasım ayında dört kişilik çekirdek bir ailenin bir aylık açlık sınırı on dört bin yirmi beş liraya ulaşmış bulunmaktadır. Ülkemizde devam eden yüksek enflasyonist ortam nedeniyle Aralık ayında bu rakamın on beş bin liraya yaklaşması beklenmektedir. Hal bu iken açlık sınırı nedir açmak lazım. Açlık sınırı anne, baba ve iki çocuktan oluşan dört kişilik çekirdek bir ailenin yeterli ve dengeli beslenmesi için gereken gıda ve ihtiyaç maddelerinin teminine yönelik zorunlu minimum rakamdır. Mutfak giderleri dengeli ve yeterli beslenmeye yönelik mutfak giderleridir. Açlık sınırı olarak ifade edilen rakam ve bir aylık bedeli Kasım ayı sonu itibarıyla on dört bin yirmi beş liraya ulaşmış bulunmaktadır. Bunun içinde eğitim yok, sağlık yok, ulaşım yok, enerji giderleri, ısınma giderleri yok, konut kirası yok. Bir ailenin insani yaşamı için gereken diğer zorunlu ihtiyaçların hiçbiri yok. Türkiye'nin bir an önce Asgari ücret rakamını açlık sınırı üzerinden konuşmadığımız refahlı günlere kavuşmasını diliyor, temenni ediyoruz. Ve asgari ücret rakamının da her kesimin katlanacağı fedakarlıklarla yirmi bin liranın üzerine çıkarılmasını temenni ediyoruz. Ve bu arada en düşük emekli maaşı meselesi. Bugün hala ülkemizde en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira düzeyinde bulunmaktadır. yedi bin beş yüz lira bir ailenin kirada oturuyor olması halinde bir artı bir ya da iki artı bir bir konut ihtiyacının karşılığı olan bir aylık kira rakamına denk gelmektedir. yedi bin beş yüz lirayla geçinmek mümkün değildir. Emeklilerimiz feryat ediyor. Beklenti bir hayli yüksek. Yeni yıl geliyor. bir Ocak'la birlikte yeni emekli maaşları da açıklanmış olacak. Ama gerçek enflasyon rakamları dikkate alınarak, gerçek mutfak enflasyonuna bakılarak, piyasanın rasyosu göz önüne alınarak gerçekçi bir rakam tespiti yapılmalıdır ve en düşük emekli aylığı, en düşük emekli maaşı bir aylık asgari ücretin altında olmamalıdır. Tek çıkar yol en düşük emekli aylığını bir aylık asgari ücrete eşitlemek şeklinde olacaktır. Bunu da yine hükümetimizden bekliyoruz. Elbette ki olayın işveren boyutu var. İşverenin de razı olması, rıza göstermesi lazım ki bu maaşlar nihayetinde asgari ücret maaşları işveren tarafından ödenecek ama devlet burada işveren tarafını rahatlatabilir, vergilerden feragat etmek suretiyle kolaylık sağlayabilir. Çünkü ülkemizde artık asgari ücret sınırlı bir kesimin aldığı ücret olmaktan çıkmıştır. Asgari ücret Türkiye koşullarında iş hayatının, çalışma hayatının taban aylığı gösterge maaşı haline gelmiştir. Neredeyse diğer bütün kategorilerde ücrete yapılacak artışlar asgari ücrete yapılan artış oranında sağlanmaktadır. Dolayısıyla asgari ücret ülke genelinde maaşla çalışan, sabit gelirle çalışanların yüzde altmıştan fazlasının bir aylık gelirini etkiler durumdadır. Olay bu derece önemli ve kritiktir. Diğer bir konu. Belli kanun tekliflerimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdik. Elbette ki Türkiye Büyük Millet Meclisi dünden itibaren iki bin yirmi dört yılı bütçe görüşmeleri dönemine girmiş bulunmaktadır. Bütçe maratonu yaklaşık iki hafta devam edecek. Akabinde yılbaşı tatili var. Dolayısıyla iki bin yirmi üç yılından bu kanun teklifleriyle ilgili maalesef bir beklentimiz kalmadı. Ama yeni yılda bu kanun tekliflerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından ilgili komisyonlara intikal ettirilmesini ve komisyon süreçleri tamamlandıktan sonra da genel kurula getirilmesini ısrarla talep ediyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak geçmişte verilen sözlerin gereği olarak her bir konu başlığının takipçisi olmaya devam edeceğiz. Nedir bu kanun teklifleri? İlki kademeli emeklilik düzenlemesini içeren kanun teklifimiz. Bir güne on yedi yıl kayıp yaşanmamalıdır. Bu adil değil, hukuki değil, vicdani değil. Ve staj ve çıraklıkta geçen sürelerin sigortalılık süresine sayılmamasından dolayı yaşanan mağduriyetler. Bununla ilgili kanun teklifinin de kademeli emeklilikle ilgili kanun teklifimiz gibi komisyonda ve genel kurulda gündeme alınmasını bekliyoruz. Bir diğer konu süresiz nafaka meselesi. beş yıla nafakayı sınırlayan kanun teklifimizi meclis başkanlığımıza verdik. beş yıl sonra nafaka alan tarafın durumu ne olacak? Değerli arkadaşlar, devletimiz büyüktür, devletimiz güçlüdür. Ayrılan taraflardan biri diğerine beş yıl süreyle nafaka yükümlülüğünü yerine getirdikten sonra hala bakım ihtiyacı var ise ayrılan eşlerden birinin diğerinin ihtiyaçlarını gidermesi, karşılaması icap etmekte ise burada devletin kuracağı fon üzerinden devreye girmesini ve sosyal devlet olmanın gereği olarak tarafların bakım yükümlülüğünü devletimizin üzerine almasını kanun teklifimizle öneriyoruz. Aksi halde ömür boyu nafaka ödemek zorunda kalan taraflar arasındaki ihtilaflar bitmek bilmiyor. Nafaka ödemek mecburiyetinde mahkeme kararıyla bırakılmış olan taraf da yeni bir hayat, yeni bir yuva kurma hakkını ekonomik yetersizlikler nedeniyle bir daha asla bulamıyor, kullanamıyor. Önemli bir sosyal sorundur ve bu sorunun bir an evvel ivedilikle giderilmesi iktidar çoğunluğunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görevidir. Dün Ankaragücü Çaykur Rizespor maçının akabinde futbol sahasında hiç yaşanmaması gereken talihsiz ve çirkin bir hadiseye tanıklık ettik bütün ülke olarak. Ankaragücü Kulüp Başkanı tarafından maçın resmi hakemine fiziksel saldırıda bulunuldu. Hakem Halil Umut Meler Ankara'da hastanede tedavi görüyor. Devlet kurumları geçmiş olsun dileklerini ortaya koydular. Genel Başkanımız Sayın Erbakan da aynı şekilde geçmiş olsun dileklerini ifade ettiler. Elbette ki fiziksel saldırının fiziksel hasarları ortadan kalkacaktır. Ama atılan yumruğun, yere düşen hakeme atılan tekmelerin Türk futbolu ve spor hayatımız üzerinde yarattığı travmalar uzun süre zihinlerden silinmeyecektir. Bu travmatik ortamın kimseye bir faydası yoktur.
Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Komitesi alması gereken kararları almalı, atması gereken adımları atmalı. Futboldaki bu şiddet ortamını artık noktalamalıdır. Konunun yönetim zaafı boyutuyla da ilgiliyiz. Önceki haftalarda maç sonunda kulüp başkanları tarafından yapılan ve şiddete açık çağrı içeren açıklamalara karşı Türkiye Futbol Federasyonu'nun kayıtsız kalmış olmasının gelinen noktanın oluşmasında önemli bir etkisinin bulunduğunu gözlerden ve dikkatlerden kaçıramayız. Dün geceki saldırı hiçbir şekilde tasvip edilemez. Küçük gösterilemez. Hafifletilemez. Yok sayılamaz. Ama bu saldırı ortamına futbol sahalarını getiren iklimin de Türkiye Futbol Federasyonu tarafından çok iyi değerlendirilmesi, düşünülmesi üzerinde alınması gereken kararların bir an önce alınması gereklidir. Futbol Federasyonu sadece bir kınamayla ya da futbol liglerini tatil etmeyle bu meseleyi çözeceğini sanıyorsa yanıldığını bugünden ifade etmek isterim. Her hafta sonu kulüp başkanları tarafından maçların hakemleri ve kararları açıkça hedef gösterilmiş, Futbol Federasyonu bu konunun önüne geçememiştir. Hakem kararları konusundaki standardı ya da algıları yönetmeyi başaramamıştır. Standardı sağlayamamıştır. Bu üzücü bir durumdur. Tribünlerdeki sağduyuya minnettarlığımızı ifade ediyoruz bu vesileyle. Tribünler sahada yaşanan olaylara karışmama sağduyusu ve basiretini ortaya göstermiş, koymuştur. Deyim yerindeyse tribünlerdeki taraftar grupları sahaya dalan yöneticilerden, başkanlardan daha akıllı, daha dirayetli, daha sağduyulu davranma becerisini göstermiştir. Tribünlere yine de çağrımız kardeşlik ve barış iklimini korumalarıdır. Hakem kararlarının doğrusu olur, yanlışı olur. Beğenileni olur, eleştirileni olur. Ama asıl olan sporun centilmenlik ruhunu korumak, sportmenliği yaşatmak ve spora şiddeti hiçbir zeminde, hiçbir gerekçeyle bulaştırmamaktır. Bulaştıranlara karşı da kayıtsız kalmamaktır. Spora şiddet bulaştıranlara karşı kayıtsız ve yaptırımsız kalmamaktır. Hukukun yapacakları var. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açmış olduğu soruşturma sürecini biz de takip ediyoruz. İçişleri Bakanlığı tarafından yürütülen takipler var. Sonucunu biz de takip ediyoruz. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı kanun var. Spor alanlarında, müsabakalarında şiddetin, saldırganlığın önlenmesi ve alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla hazırlanan bir kanundur. Ama mesele sadece kanun meselesi değil, mesele aynı zamanda bir spor ahlakı meselesidir. Herkesin spor ahlakı parantezi içerisinde kalmak mecburiyeti vardır.
Bir diğer konu sokak köpeği terörü. Ankara'mızın Keçiören ilçesinin Bağlum mahallesinde bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta onlarca köpek ilkokul öğrencisi bir yavrumuza saldırdı. Çocuğumuz yoğun bakıma kaldırılmak mecburiyetinde kalındı. Değerli basın mensupları, sokaklar öncelikle insanlarındır. Sokaklar öncelikle çocuklarındır. Şehir demek güvenli sokaklar demektir. Şehir demek kent hayatı demek, sokaklarında kadınların ve çocukların gündüz ve gece rahatlıkla dolaşabildiği yerler demektir. Yeniden Refah Partisi otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerini takip eden süreçte ahlaklı belediyecilik anlayışının bir tezahürü olarak tüm şehirlerde tüm cadde ve sokakları ve boş alanları insanlarımızın geçişine rahatlıkla ve güven içerisinde imkan sağlanır hale getirecektir. Sokaklardaki köpek çetelerinin, başıboş sokak köpeklerinin insanlarımıza, çocuklarımıza, kadınlarımıza saldırmasının önüne alacağımız önlemler, önlemlerle biz geçeceğiz. Ve bu konuda yakın zamanda açıklayacak olduğumuz seçim beyannamesi de yapılacak olanları kamuoyuna bütün açıklığıyla deklare etmiş olacak. Ülke gündemindeki önemli bir diğer konu başlığı uyuşturucu ve madde bağımlılığıyla mücadele meselesidir. İçişleri Bakanımızı ve bakanlık personelini, emniyet ve jandarma ekiplerini ve istihbarat birimlerini, narko timleri, uyuşturucu çetelerine karşı vermekte oldukları kararlı mücadeleden dolayı kutluyor ve tebrik ediyoruz. Ancak verilen mücadelenin bu haliyle bile yetersiz olduğunu görüyor ve gözlemliyoruz. Devletimizin tüm birimleri uyuşturucu çeteleriyle, bireysel kullanıcılarla, satıcılarla, uyuşturucu alıp yakınlarına ve sokakta başkalarına şiddet uygulayanlarla mücadelede daha da etkili önlemler almaya davet ediyoruz. En son Esenyurt'ta annesine şiddet uygulayan bir uyuşturucu bağımlısı gencin görüntüleri durumun vehametini bir kere daha ortaya koymuştur. Belediyeler sadece binalardan değil, insanlardan ve nesillerin korunmasından da sorumludur. Belediye başkanları sadece temiz sokaklara değil, temiz bir havaya olduğu kadar temiz bir hayata da katkı sunmak mecburiyetindedir. Belediye sınırları içerisinde çocuklarımızın güven içinde oynaması gereken parklar, bahçe alanları, Zehir tacirleri tarafından esir alınmışken bunu görmezden gelen belediyeler bir ahlak sorununu gözler önüne sermektedirler. Yerel seçimlerle birlikte kazandığımız tüm belediyelerde sadece temiz sokaklar için değil, temiz hayatlar için de uyuşturucu ve madde bağımlılığına karşı topyekün mücadelemizi yerel yönetimlerimiz eliyle başlatacağımızı bugün M Y K toplantısı sonrasında buradan sizlere ilan ediyorum. Değerli basın mensupları, son bir konu başlığımız yaz saati uygulamasına ilişkindir. Yaz saati uygulaması üç dört yıldır terk edildi. Tek bir saat uygulamasına geçtik. Aslında bu detaylı bir şekilde ele alındığında Türkiye'mizin uçuş saatlerinde bile Avrupa ile ve bazı önemli başkentlerle farklılaşmalar gösterdiği görülecektir. Bir saat olan zaman dilimi, dilimi farklılıkları iki saate, iki saatler olanlar üç saate, dört saate çıkabilmekte. Sezon sonunda tekrar dört saatten üçe, üçten ikiye inebilmektedir. Zaman planlaması kısmını bir kenara bırakıyorum. Bugün için Ankara'da gün doğumu saati yedi elli üç. İstanbul'da gün doğumu sekiz on iki. yedide okul servisine binmek zorunda olan çocuklar var. altı buçukta okul servisine binmek zorunda olan çocuklar var. Daha sabah ezanı okunmadan okul servisine karanlıkta binmek zorunda olan çocuklar meselesi önemli bir problemdir. Ve bu problem sokaktaki başıboş köpekler meselesiyle birleştiğinde daha da önemli hale gelmektedir. Sabahın altısında, altı on beşinde sabah ezanı okunmamışken iş yerinin servisine, belediye otobüsüne, dolmuşa binmek mecburiyetinde olan çalışanların varlığı da ayrıca bir sosyal problemdir. Dolayısıyla gece gündüz farkını, gün ışığından yararlanma konusunu ve yaz saati uygulamasını bir kere daha değerlendirmenin yararına, faydasına inanıyoruz. Yapılan tasarrufun da ne olduğunu bilmiyoruz doğrusu. Enerjiden mi tasarruf ediyoruz, paradan mı tasarruf ediyoruz bilmiyoruz ama çocukların uykusundan tasarruf ettiğimiz kesin. Uyumaları gerekecek kadar karanlık saatlerde, dediğim gibi daha sabah ezanı bile okunmamışken okul servisine binmek zorunda olan çocuklar meselesi önemli bir meseledir. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Bir kere daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirdiği rahatsızlık neticesinde hastaneye kaldırılan, yoğun bakıma alınan Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Hasan Bilmez'e ve açık kalp ameliyatı sonrası nekahet dönemini geçirmekte olan milletvekilimiz Sayın Suat Pamukçu'ya Allah'tan acil şifalar diliyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Varsa sorularınızı alabilirim.
Ee, öncelikle Teşekkür ederim. Ee, yerel seçimlerle ilgili bir soru soracağım ben sizlere. Ee, AK Parti ile bir e, ittifak söz konusu mu? E, çünkü gündemde bir iddia var. Ee, AK Parti'den Tevfik Göksu'nun aday olması karşılığında ve iki ilçenin e, yeniden Refah'a verilmesi karşılığında bir ittifak iddiası söz konusu. Bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bizden duymadıkça ittifak konusunda duyduğunuz bütün açıklamalar gerçek dışıdır, sansasyonel açıklamalardır, asparagastır ya da bazı adayların kendi partileri içerisindeki konumlarını kuvvetlendirmeye yönelik pazarlama çalışmalarıdır. Böyle bir görüşme yok. Herhangi bir aday endeksi bir yaklaşımımız söz konusu değil. Herhangi bir il ilçe şartı tarafımızdan öne sürülmüş değil. AK Parti tarafından bize gelmiş bir birliktelik teklifi de mevzu bahis değil.
Teşekkür ederim.
Başka? Teşekkürler. Benim tonlamama bakıp da